Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Uzak Şehir analiz videosuyla karşınızdayım. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. Biliyorsunuz Uzak Şehir dizisinde bir sır çözülmeden bir başkası çıkıyor. Ama bu kez öyle bir sızıntı var ki dizinin dengesi tamamen değişebilir. Kaya ve İpek arasında fragmanda bir yakınlaşma görünüyor. Biliyorsunuz Kaya ve Zerrin'in aşkı da dillere destandı. Herkes bu çifti çok yakıştırmıştı. Siz İpek'le mi olsun istiyorsunuz yoksa eski aşk Kaya ve Zerrin aşkı devam etsin mi? Ama şöyle bir iddia var. İddiadan da öte fragmanlardan bunu görüyoruz. Kaya ve Zerrin aşkı başka bahara kaldı. Zerrin'in kalbi biraz da Demir'e kayıyor gibi görünüyor. Acaba bu acıma duygusundan mı yoksa gerçekten bir şey mi hissediyor? Bunu ileriki bölümlerde göreceğiz. Cihan ve Alya cephesine gelecek olursak da biliyorsunuz onların aşkı dillere destan zaten. Bu aşktan da kopmak imkansız gibi görünüyor. Boran biliyorsunuz fragmanda uyanıyor. Bence uyanır uyanmaz ilk görmek isteyeceği Alya ve çocuğu olacak. Ama durun, asıl karanlık taraf Ecmel tarafında. Kulislerde yer alan iddiaya göre Ecmel kendini bu durumlardan kurtarabilmek için Hamada'nın babasını öldürecek. Yani senaryo yine kanlı bir yola girecek gibi. Kamera arkası da bu hafta içi sosyal medyada hep gündemdeydi. Birçok çatışma sahnesini Uzak Şehir'in önümüzdeki bölümlerinde izleyecek gibiyiz. Bir de şu bomba var. Boran'ın 41. bölümde öleceği söyleniyor. Yani kalıcı olarak Uzak Şehir'e girmedi. 41. bölümde ölecek iddiaları gündemde. Ya fragmanda Cihan'ın ameliyata böbreğini bağışlamak için girdiği görünüyor ama bence böyle olmayacak. Alya ameliyata girecek. Cihan anevrizma hastası olduğu için Alya bu duruma izin vermeyecek. Ameliyata kendi girecek. Eski eşi, daha doğrusu öldü bildiği eşini, Boran'ı kendisi kurtaracak. Bu arada diziye yeni birisi daha katılıyor. Alya'nın Kanada'dan arkadaşı Ceren diziye önümüzdeki bölümlerde dahil olacak. Biliyorsunuz sosyal medyada ve haber kanallarında bu iddialar çok konuşuldu. Alya ve Cihan'ın, yani Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın bir bölümlük aldığı ücret belli oldu. Alya karakterinin bölüm başı 1 milyon TL aldığı ve Cihan karakterinin bölüm başı ise 1,5 milyon TL aldığı iddia ediliyor. Şöyle bir haber daha var. ChatGPT bu haberi ortaya çıkarttı. Bitkisel hayatta olan birisinin böbrek nakli ameliyatı olması imkansız diyor ChatGPT. Bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi size soruyorum. Yorumlarda buluşalım. Uzak Şehir dizisi yeni bombalar mı ortaya çıkaracak? Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.